И готовы ко всесторонним.
Çok güzel. Ben
Можно заранее приехать и показать город.
e, kendi özel e, organik yiyeceklerimizin ve endemik bitkilerimizden de oluşan, aynı şekilde içerisinde bizim Mersin'e ait özel yiyeceklerimizin, coğrafi olarak işaretlenmiş yiyeceklerimizin olduğu bir küçük hediyemiz var.
В этой коробке собраны специальные э, специалитеты, как говорят в других городах. То есть это специальные э, особые какие-то вещи, которые есть только в нашем регионе. Условно, определенный вид оливок, определенный вид сладостей э, и другой. Вот это наши особенности.
Evet. Bir de bu çantamızı anlatmak isterim. Çantamızın üzerindeki bu e, e, simgesel e, şeyler, görseller Mersin'in e, mitolojik ve efsaneler üzerine kurulu tarihini de e, anlatan bir ifade.
М.
O mesela Saint Paul, e, Şahmeran, Flora Tanrıçası.
Здесь вот в виде было изображено.
Спасибо.
Bu şekilde size sunmak isteriz.
Спасибо, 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 Роман.
Ben teşekkür ediyorum.
Ну, для нас, в первую очередь, Мерсин — это город-побратим. И я очень рад сегодня оказаться на этой площадке с друзьями, которых, наверное, мы знали пока дистанционно, но здесь воочию мы друг друга увидели. Это первое. Второе, Мерсин, так же, как и город Нижнекамск, он индустриально развитый регион, имеющий большой потенциал. И то, что он сегодня представляет, и еще помимо вот, развития и туризма, это говорит о том, что он многогранный и очень интересный. Поэтому хочется побыть, увидеть своими глазами, и я думаю, что усилит наши взаимные связи.
Ee, Öncelikle e, Mersin bizim için e, bir kardeş şehirdir. Ondan başlamak istiyorum. E, çok güzel, çok gelişmiş, önde gelen, e, Türkiye'nin önde gelen bir e, ilidir. E, bizim kardeş e, şehrimiz. E, bizim Nijnekamsk Belediyemiz gibi e, sanayi konusunda ve diğer e, sektörlerde çok güçlü olan bir e, bölgedir. Ve aynı zamanda Mersin e, hem bugünkü fuarda e, gördüğümüz gibi turizm konusunda da çok ileridedir. Ve hem sanayi hem turizm e, konularında e, önde gelmesi e, e, ne kadar güçlü olduğunu gösteriyordur. Ondan dolayı biz kardeş şehir olduğundan e, çok e, mutluyuz ve ileride de bizim ikili işbirliğimizi e, geliştirmeye hem hazırız hem de e, bu işi yapacağız.
Или все-таки Мерсин?
Tebrik ediyorum. Ne zaman seçim?
O bayan var, geçen sene hediye duruyor, duruyor bir şey.
Evet, Flora. Güzel değil mi?
Evet, evet. Hatta torbayı da Kadir'e söylemiştim, kullanıyorum. Çok güzel. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Bu da hepsinin bir arada olduğu bir çanta.
Aa, süper. Çok
Bizim e, çok önemsediğimiz Mersin'in e, anlatan aynı zamanda e, efsanelerden mitolojik unsurları, kahramanları var.
süper.
Öyle bir bir araya getirdik.
Süper. Çok
Mesela e, Senfobi biliyorsunuz zaten.
Evet.
Şahmeran bütün dünyada da bilinen Zefirius.
Evet, onda da.
Aynı zamanda Mersin'in tam merkezi Cumhuriyet alanının altı Zefir Yon, Yon olarak Batı rüzgarının buradan geldiği söylenir. Aynı şekilde işte Flora sizin almış olduğunuz.
Evet, evet, evet. Çok güzel. Gerçekten çok teşekkür ederim. Mersin Büyükşehir Belediyesi ve bölge olarak çok güzel, tarihli ve güzel insanlarla dolu bir şehir diyebilirim. Yani biz Moldova olarak çok güzel çalışmalar devam ediyoruz. Yıllardır, senelerdir dostluğa dayanarak, yani aynı dilde konuşarak, kültürlerimiz yakın. Geçen sene de büyük bir heyet, yedi kişilik Sayın Başkan ve Ticaret Sanayi Odası'yla üyelerle beraber Mersin'e gittiler. Oradaki görüşmeler yapıldı. Karşılıklı yıllardır tiyatro, kültür ve diğer çalışmalarımız devam ediyor. Yani bölgeyi çok seviyoruz. İnşallah ilerideki zamanlarımızda çalışmalarımızda devam edeceğiz, geliştireceğiz. Çok güzel, her senedeki gibi. Geçen sene de katıldım. Gayet güzel çalışmalar, iyi ekip de ellerinize sağlık, güzel çalışmalar. Sağ olun, benim güzel.
Ee, Moldova ile gerçekten bu yaptığımız karşılıklı kültürel işbirliği bizim için çok kıymetli. Ee, Tatyana Hanım'ın biraz önce bahsettiği gibi geçen yıl başkanımızın bulunduğu bir heyetle de Moldova'ya bir ziyarette bulunulmuştu. Aynı zamanda kültürel e, karşılıklı iletişim ve çeşitlilik noktasında Gagavuz Cumhuriyeti'nin tiyatro ekibi de şehrimize gelmiş, çok da başarılı bir temsil sergilemişti. Bu bizim için kıymetli çünkü bizim Mersin Şehir Tiyatromuzla e, Gagavuz e, Tiyatrosu'nun bir araya gelerek bu çalışmayı sergilemiş olması hem kaynaşma hem de kültürel alışveriş, yeni e, sanatçıların tanınması, bilinmesi noktasında da güzel bir çalışmaydı. E, aynı zamanda şunu da söylemek isterim burada.
Bizim e, Mersin Büyükşehir Belediyesi Kent Orkestramız var. Orkestramızın şefi de bir Moldov'dur. E, evet. E, o yani biz bu anlamda e, kültürel, sanatsal e, gelişim noktasında e, bu çalışmaları karşılıklı olarak yapıyor olmanın da mutluluğunu ayrıca yaşıyoruz.
Buralardan geldiğiniz yerler var mı?
Şimdi ben e, şeyde e, Mayıs'ta o bölgeye geçeceğim. Keşif için.
O zaman size ben hemen bir rota çıkartayım. Eğer gezmeye gidecekseniz.
Vallahi iyi olur. Şey, Mersin Adana etkinliği yaptım. Üç ay önce oradaydım.
Tamamen tarihi yerlerden oluşuyor. Tarsus'u muhtemelen bir ila bir buçuk günde tamamlayabilirsiniz kent merkezini gezi olarak. E, Konaklamanızı Tarsus'ta butik oteller var, yapabilirsiniz. Ya da var var, her şey var.
Hacı bölgesi.
Stand çok güzel. Ee, çok öğrendim Mersin daha. Ee, ben önce e, gittim Mersin'e. Ee, çok bir tarihi yerler gördüm. Ee, o çok muhteşem bir şehir. Müslim, Hristiyan, herkes için çok güzel limanı var. Tatil için muhteşem bir şehir. Ben çok istiyorum daha oraya gitmek.
Tarihi, dokusu, gören yerleri, denizi, yaylalarıyla çok efsane, çok özel bir şehir. Not uh, summer tourism, it has also historical, touristic, cultural. Because uh, Saint Paul, Saint Paul was in Mersin.
Netflix'te Yunanlar.
He was Saint Paul Church.
Altı tane
Burası dana.
Karadaki kale,
Kara Kalesi, burası Deniz Kalesi.
Sanıyorum ama
Hello. Nice to meet you. Elena, Belgrade Tourism Office. Yes.
üç yüz altmış beş gün güneş aldığından bahsedebiliriz.
It's uh, sunny days, there is uh, only sunny days in Mersin. Actually, there is uh, summer.
Fazla bilgi geçebiliriz ve bizi, siz acenta mısınız?
Tabii. Hayır, ben e, Turizm Bakanlığıyız biz.
Bakanlık.
Evet.
Bize mesela belki turist yönlendirmesiyle alakalı bir işbirliği yapabiliriz. Yani iki ülke arasında, belirlediğimiz şehirler arasında karşılıklı e, bir alışveriş.
Tabii.
on kişi sizden, on kişi bizden, böyle bir şeyler olabilir.
Tabii.
E, do you know Mersin? Ha.
Питат дали знаете Мерсин.
No.
No, you know.
This is the wonderful city in uh, Akdeniz, Mediterranean.
Mediterranean Sea.
Yes. This is the Mersin map. Uh,
Actually, this is touristic map.
Bunlar ben şöyle göstereyim. Ben şöyle vereyim.
Tamam. Ne kadar güzel şeyden bahsediyordum. Oldu. Şu Hatay'ın maalesef.